Ara bir videodan hepinize merhaba. Tanımayanlar için söylüyorum. Ben Güvenç. Biz bir otobüs aldık. Bunu ele meyle karavana çevirmeye çalışıyoruz. Mümkün mertebe yani bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Video kayıt altına alıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Totalde elli bölüm oldu. Şuraya köşeye bırakacağım oynatma listesinden onlara ulaşabilirsiniz. Ama bu bölümü ara video olarak atıyorum ve kendi karavan yapımımıza dahil etmiyorum. Çünkü Şafak abime desteğe gideceğiz. Ufak bir ihtiyacı varmış. Kompresörü yokmuş ve karoser kısmını bitirmiş. Astarını atabilirsek astarını atacağız. Havada biraz sert. Umarım problem yaşamayız. Şu anda elli birinci bölümün çekimini de yapıyorum aslında. Dolapların yapımına başladık. Ufak bir info vereceğim. Oradan da Şafak abinin yanına gideceğiz. Şöyle kısaca hızlı bir şekilde gösteriyorum. Devamı cumartesi günü inşallah yayında olacak. Şafak abimin oraya geldim. Maskelemeyi neredeyse bitirmiş. Birazdan da kompresörümüzü yerleştirdik buraya. Doldurduk havasını da. Maskeleme tamamen bitince ufak ufak başlayacağız astar atmaya. Kendi el emeğiyle yaptığı karavan bu. Fabrikasyon değil, böyle kendine münhasır bir araç olunca çok hoşuma gidiyor yani. Bu işin en sıkıntılı yeri burası değil mi abi?
Tek başına yapmak.
Şuraya koy ve işte sonra şu tabureler var ya, oraya koy.
Tamam abi.
Ben çay suyunu koyuyorum.
Teşekkür ettim. Tamam abi. Abi. Bir saniye. Kapat. Böyle altına geçiriversen. Getir onu. Yo, onu da bu tarafından altına geçir abi. Tamam. Bant para abi, ne yapıyorsun? <laughs>
Ya vallahi.
Şey mi lazım? Bant mı lazım? Bundan yaklaşık dört beş ay önce yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Hatırlatma babında size de söyleyeceğim. Abi bir tornavidan var mı? Şunu açabileceğimiz. Hatırlatma babında olsun. beş artı bir kullanıyoruz. Bunu kullanmamızın sebebi bütün yüzeylere tutunabiliyor olması. Yani saca da tutunuyor, galvanize de tutunuyor, cama da tutunuyor. Ne ararsanız var yani. Hepsine tutunduğu için bunu kullanıyoruz. Sertleştirici olarak da iki K yine sertleştiricisini kullanacağız. beş bardak bundan koyuyorsak bir bardak sertleştirici koyuyoruz. Çok az da tiner, biraz da hızlandırıcı koyacağız şu şekilde. Ölçü aletimiz var zaten. Normalde ben bardakla yapmıştım ama ölçü aletiniz varsa daha da kolay olur. Allah utandırmaz. Karıştıracak bir de çubuk. Olur olur abi, fark etmez o ya. Getir getir olur.
Abi sen metreyi düz tut böyle. Devrilmesin yani. Dik dik olduğundan emin ol.
Değil mi? Beş beş mi?
Aha, aha, beş beş yapalım.
Beşe kadar boya.
altıya bile yapabiliriz. Çünkü zaten hazırlayacağız. iki tur üç tur hazırlamaktansa bir turda çözeriz. Sen dik tuttuğundan emin ol abi sadece.
O zaman ayağa kaldırayım mı?
Yok yok kaldırma kaldırma.
Göreceğim sonra.
Sen şeyi dik tut. Tut abi. Onunla karıştırıver aynen abi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle yapalım biz. Tineri çok girmeyelim. Tamam, biraz az girelim. Tam yüksek girmeyelim. Azıcık kalın olsun astar. Biraz kalın düşsün, olur mu?
Tamam. Tek kat mı yapıyor? Çift kat.
Ha?
Çift kat mı yapıyor?
İki kata yetmeyebilir belki de.
Kata yeter diyor.
Gerçi yeter. Senin araban benimkinden biraz küçük.
Hı.
Değil mi?
Az yer var bende ama camlar da var ya.
Metre, metre. Tineri yarım giriyorum, tamam mı? Biraz kalın düşsün istediğimiz için. Şöyle yeterli bence. Karıştır abi sen. En sonunda şunu gireceğiz, tamam mı? Onu silmeye bez ayarlayacaktın.
Şimdi arkada bak sarı. Ümit abinin arkasında var. Bak, sarı bezler.
Neyse şurada güzel bir değişim. İlk buraya vurayım. Tamam mı? Kafam biraz şey olsun. <laughs> Keyfin yerine gelsin yani.
Nereye gelecek ya?
En son bunu da girelim. Sonra kutuyu çekelim buradan. Yavaştan başlayalım, tamam mı? Bira bismillah diyor, başlıyoruz. Kapattığımızı farz ediyorum, inşallah açığımız yoktur. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, boyamızı atmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu astarımızı atmaya devam ediyoruz ama saklama alanım yavaş yavaş dolmaya başladı. Güzel oldu gibi ilk haline göre ya. Abi ne diyorsun?
Evet. Gayet güzel.
Devam.
İkinci de açtık. İkinci boya.
Nasıl?
İlk kutu var ya boya.
Yetmedi mi? Üçe de mi yetmedi?
Yok yok. Yetmedi. İki tane var ya kutu açtık yani.
Tamam tamam.
Burası kaldı ama boya artar. İki kat at- atar buna.
Tamam abi.
Akşam oldu ama bu şekilde bitirdik ve bıraktık. İlk haliyle zaten şu anki halini gördünüz. Büyük bir değişim oluyor ya. Şu boya mıdır artık değiştiren şey yani, hani toparlanıyor araç yani. Neyse, bizim bugünlük buradaki işimiz sonlandı. Maalesef bugün kendi karavanıma gidip çalışamayacağım ama yarın kaldığımız yerden dolaplara devam edeceğiz inşallah. Genel görüntüsü bu şekilde oldu. Biraz da karanlık oldu ama kusura bakmayın.